Hepinize merhabalar, ben Zor. Bugün sizlerle birlikte ve videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. PUBG'de yine klandan, yani klan kurduk. O klandan birisiyle vs açacağım. Bu arada M416 vs olacak. Girelim abi. Bu arada bu vs arkadaşlar sokakta attığım için birazcık kötü oynadım. Ve sonlarda da iki tane bir arkadaşım var. Onlar geldi, oyunuma birazcık bozdular falan. Her neyse başlayalım. Çantayı öylesine attım bu arada. Ciddiye almayın. Sesim neden böyle çıkıyor benim? Infoyu verdim. Buradan galiba geliyor. Aynen gördüm. Abo lan bunlar beni ciddi yerler ya. Şöyle alabilir miyim? Veyahut da birazcık hasar vermeye çalışacaktım. Nereden gelecekler? Tamam. Ananı. Oha yuh. Lan bu kadar da yok ya. Oğlum ciddiye aldılar bunlar. Var ya beni yenmek için. Her neyse olsun olsun olsun. Bu arada klana gelmek için arkadaşlar VS'ler yapıyorum yani. Klana gelebilirsiniz ama güçlü oyuncuları alıyorum yani maalesef. Scrim falan gireceğimiz için. Hadi. Biraz sonra odaklanmam gerek. Vurdum şöyle. Yat aşağı kardeşim. Diğeri de geldi. Diğeri de alamaz. Kaçtım kaçtım kaçtım. Diğeri gelecek ama. Abi diğeri gelecek. Diğeri geldi. Ya abi diğeri geliyor ya. Valla böyle bir şey olmaz ya. Bana da bir kişi verin sizin. Her neyse anladım siz arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Gördüm. Kaç şöyle. Oha. Duvar arkası ne alaka? Oğlum ben böyle oynayamıyorum. Allah Allah. Oha la ölün artık ölün. Oğlum o kadar vuruyorum. SF body vuruyorum. Adamların yeleği falan. Şey demek istemiyorum. Diyemedim de zaten. Buradan mı gelecek? Zaten aynen bu bilgili bu arada oyunda. Diğeri nereden geliyor? Diğeri nerede? Ya abi Allah belanı vermeye senin ya. Oğlum pusuyor ki burada. Vallahi pusuyor burada. Ya oğlum vallahi şey diyeyim, adam info vermiyor, orada pusuyor. Bir şey demeyeceğim. Oha bu nasıl sprey la? Yuh. Bu arada arkadaşlar her gün video atıyorum. Onlara da bakarsanız çok ama çok mutlu olurum. Infoyu verdim gördüm. Şöyle birazcık şöyle.
Biraz ses iyi. Yerinde bir iki. Of, yat aşağı kardeşim, yat aşağı. Atlasaydım belki beni öldürürdü harbi diyorum. Şöyle gel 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 gel. Adamlardan bu arada yeleğim yok abi. Yeleğim yok, sıkıntı hacı. Adam tek atacak ki bana. Abo. Aha. Gördüm. O da beni. Ya şu ses kasıyor ya. Tamam. Tamam. Ya bir kere de göster abicim. Allah belanı vermeye. Arkadaşlar yapamıyorum böyle. Her neyse biraz kötü. Şöyle bu arada arkadaşlar spreylerde sekmeme yapmışlar. Ben bilmiyordum. Yeni öğrendim. Abi oğlum 4x 6x sprey atıyorum. Yani zaten sekmiyor da. Şimdi hiç sekmiyor. Gram sekmiyor. Yani oynayan da oynayamayan da güzel sprey atabiliyor. Yani biraz sıkıntı bence alakası olmuş. Sevmedim. Adam gördüm. Seni al an. Oğlum ben nasıl alamıyorum ya? Zaten ses bug'ı da kal. Abi az pusun ya. Vallahi bıktım ya. Orada pusuyorlar. Orada pusuyorlar ki. Bak yine çıkmıyorlar. Olmaz pusun ya. Allah. Bak bak bak. Oğlum ben burada sinir krizi geçiriyorum. Bak bak. Şimdi nasıl çıkıyor? Bak delilendim. Oğlum 3 seviye kas. Allah. Vallahi çıldıracağım ya. Adam en çok sinir krizine sokan beni şu kaskalan ya. Her VS'de şike yapıyor. Kim artık?
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Abo diğeri de o taraftan geldi. Ya abi yapamıyoruz ya. Bu arada adam öldü diye bıraktı. <clears throat> Şimdi abi. Aha. Canı bu arada çok ama çok az. Diğeri ile şey yapar belki. Abi nasıl eskiden vuruyorduk ya biz. Ya eskiden biz yürüyorduk öyle. Ya oğlum adamı orada alabilirdim. Neden vurmadı? Belki de ben unutmuşumdur. Her neyse onun sesini hatır. Belki. Sinir krizi geçiyorum. Hadi sen yat aşağı burada. Sen de gel zaten sen gelin abi. Allah. Allah bereket versin. Sen 3 kask alarsan bak böyle ölürsün. <laughs> Bu kadar basit. Bir de adamlar 2 kişi avantajlı yani ben tek kişi şey yapamıyorum. Hadi hadi hadi. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu bir.
Bu bir. Bu ne ki lan? Yapın lan aşağı. Hadi lan köyünüze lan. Hadi lan köyünüze. Köyünüze oğlum. 9-9 skor istedim. Oy! Lan. Oha. O neydi? Oha. Gökyüzünde şey 2 2 yuh. Oha. Esat adam ya. Esat atmasaydı alırdım da her neyse. Olur böyle şeyler, olur böyle şeyler. 10-10 skor. Almayı başardım. Eğim bu arada çöp. Yeni yeni alışıyoruz. Gördüm, burada birisini gördüm ben. Hadi köyünüze kardeşim. Skor eşitlemeye başlıyorum. Yavaş yavaş tek tek öldürerek yapıyoruz skoru. Aa, bölmesi diğeri yerini bilecek artık. Bu arada bayağı bir kapalı oynuyorum. Biliyorsunuz şey için. İki kişi oldukları için full rush atamıyorum. <gasps> Abo ya, ses kastı. Gelecek ama nereden gelecek bilmiyorum. Onlar çıkmazsa ben yani gram alırım. Mazlum ben. Uy, abo, bunu da alsaydım var ya, bunu da alsaydım var ya, çok güzel olacaktı. Orada bir duvara arkası esi gitti galiba. Bu arada kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Güzel burada da. Oha! Yuh! Oğlum o team var adamda ya. Bu arada artık yavaş yavaş da scrimlere girmeye başlayacağız arkadaşlar bize. Şöyle. Hadi. La. La iki. La. Burada bu arada ya arkadaşlarım geliyor diye. Allah. 14-13 burada yenilecekmişim gibi gözüküyor. Bilmiyorum, arkadaşlarım bir izin verirse oynamama. Bir gidin ya. Toksikler. Gördüm. Oha. Bu arada burada harbi oynayamıyorum. Onlarla konuşuyorum diye. Buradan yiyecek. Gelmiş. Oha kanka yu. Kaç yaşında lan adam? Attı daha doğrusu. Hadi. 14-14 yenileceğimmiş gibi gözüküyor. Çünkü hem bana engel olmak kişi var hem de karşıda kişi var. Abo abo. Bu arada HS de ölürdü ya, harbi diyorum. Aslında pusabilirim de, harbi diyorum, aslında pusabilirim. 50 saniye beklesem beraber kalırız. Bir kili de alırsam teke teke bak. Tamam. Ya orada pusuyorsunuz.
Hep ben mi? Abo. Hadi. GS. Kes.
The red team leads with 30 seconds left.
Ya oğlum ne ara geldin ya? Sokakta da ses kasamıyoruz. Allah'ım yarabbim. Hadi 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 hadi. Hadi çabuk. Bunları köyüne göndereceğim ben. İstiyorum daha doğrusu. <laughs> Aslında normalde yeniyorum da ama videoda hem kasıyor hem de birazcık engeller vardı, o yüzden engelliler vardı. Evet. Güzel bir şeydi arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yorum like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zaman görüşürüz. Hoşçakalın diyorum. Bay bay.